PK XD'de yeni gelen eşyaları satın alıyoruz. Videoya geçmeden önce Pamsın ve Boton olsun istiyorsan kanalıma abone ol ve like at. Videoya like atan, kanalıma abone olan ve yorumlara katılıyorum yazan iki kişiye PK XD'de ayıcık Care Bears peti veriyorum. O zaman videomuza geçelim. Öncelikle yeni gelen arcade dansını alıyorum ve deneyelim. Arkadaşlar, bu dans gerçekten çok güzel. Siz de bu danstan almayı unutmayın. Ve arkadaşlar, yeni gelen virüs zırhı. Bu zırh bence Cadılar Bayramı'nı andırıyor. Bu zırh da çok güzel ama özelliğini sevmedim. Şimdi ise pembe kelebek setini satın alalım. Gerçekten şık ve hoş bir paket. Bu da geri dönen paketler arasında. Deneyelim. Biz denerken kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Cadılar Bayramı evi gelmiş. Yakında Cadılar Bayramı güncellemesi gelecek. Onu andırıyor. Abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.